Evet sevgili arkadaşlar, beşinci kayıttayız. Şimdi kayıt alımından çıktı, tam şey yapacak ya. Biraz ilerledim. Sonra bir tane bölümde takılı kaldım. Dördüncü kayıtta gidince o bölümü geçemeyince de geçemeyeceğimi de anlayınca şey yaptım. Oyunda reklam izleyip reklam izleyip
İçin.
izleyip o bölümü geçtim. Şu anda beşinci bölümdeyiz. Heh. Bakalım yeni bir şey çıkmıştı. Neymiş ya? O bölümü bölümden tekrar yeni bir şey çıktı. Dur ya, ben meşhur tokmağı mı oynayacağım? Ve kayıttan çık. Kayıttan çıkmadım. İnterneti kapatmama rağmen ben nasıl ara reklam alabiliyorum? He, amaç oraya yapmaksa. Ben bir dakika. Ben kolumu da kattı. Hacı ne yapacağım ben hacı? Bu hacı ne yapacağım? Benim karakter olmuyor mu? O da top. Topi top. Haydi oğlum. Götüne kurban haydi. Haydi götüne kurban. Haydi. Haydi götüne kurban.
Nerede var bu top? Acaba bu bölümü de mi geçeceğim ben lan? Dur hacı, ben bunu biliyorum. Tırmanmak için bunu kullanıyorum. Evet haydi. Hayır, hayır. Tırmanma. Yok lan. Haydi Türk Telekom'da çalıştın sen basketbolcu olarak. Haydi bakayım. Telekom'un basketbol takımı varmış bu arada. Bir ara maç Türk Telekom'la Fenerbahçe Türk Telekom'la Fenerbahçe maç yapıyordu. Basketbol maçı. Karşıma çıktı. Televizyonda. Kürtsel'e bağlan hayata hayata Kürtsel'e bağlan. Haydi Kürt. Adam gibi adam. Vay. Karşıma adam çıkmıyor. Bak senin var mı daha gelecek olan? Ah tuttum bak seni. Gelmek isteyen var mı daha gel? Istakoz geldi. Dayı. Habeş maymunu bu. Adam maymuna da. Arkadaşlar bu arada demeyi unutmayın. Benim gibi gariban bir abone olun, bir para kazanayım. Şu gariban telefonumu bir değiştireyim ya. Allah rızası için abone olun ya. Şaka yapıyorum, bu arada abone olursanız da sevinirim.
Ya ama ben ne yapıyorum yani? Niye abone kazanamıyorum? Ne yapayım yani? Ne yapayım? otuz altı buçuk numara. otuz altı buçuk ojeli ayağımı gö- göstereceğim diye para mı kasayım? Evet arkadaşlar, otuz milyon abone olursa bin abone olursa otuz altı buçuk ayağımı göstereceğim diye video mu çekeyim? Arkadaşlar mı çekiyorlar ya da? Ya burada lan be. Şaka maka dediğim gibi bazıları orada bin abone olursam göstereceğim. otuz abone, otuz bin abone olursam her videoda böyle diye diye bir haftada adam bir milyon oluyor. Ya da TikToker'lar gibi şey mi yapayım? Dire, direnerek yayın mı açayım? Ya da her zamanki gibi bilindik olan eleştiri kanallarına Eray'la bir de Eray'ın eleştiri kanalı değil mi? Bilindik kanallar söyleyeyim mi? Kanallara yazsınlar. Peki. Ben kazanıyor muyum hakkıyla? Tabii ki de hayır. Ananı. Kerataş olmuşum ya. Selim Bey gibi kerataş olmuşum. Selim Bey. Hadi Selim Bey. Ben Selim Bey gibi kerataş olmuş. Artık Sikim şahaneye de katılıyorum. Sikim şahane. Oh, adamın üzerine götteren gibi düştüm ya.
Yine Selim Bey oldum ben. Yaşasın, Sikim Şahane sunucusu olacağım. Ben adamın sırtına koca balyozla vurdum. Adam nasıl bir şey olmadı, bir yara bir çizik bile olmadı. Hadi uç uç. Uç uç böcek. Anne seni sikecek. Uç uç böcek. Son anlarını uçsana böcek. Anne seni çünkü sikecek. Sik sik sik. Anne sikecek. Evet, on dakika olmuş. Herkese görüşürüz sevgili arkadaşlar. Ne diyecektim? Yine abone olursanız sevinirim. Haydi görüşürüz.